Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Çünkü bugün troll yapıyoruz Minecraft arkadaşlar. Biliyorsunuz troll serilerimiz inanılmaz çok seviliyor. Ne kadar çok seviyorsanız şu anda arkadaşlar aşağıdan videoyu like atıp kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada bakın ilk gösterim açıyorum. Diyorum ki acaba ilk başta kimler izliyor, kimler like atmıyor? Ya 3'te biriniz like atmıyor arkadaşlar ya. Yok, 3'te biriniz like atıyor. He pardon, matematiğin kötü birazcık. Balon kafayla Noob arkadaşlar. Köydeler. Noob gel uyalım, sabah koyunların üstünde deneriz ya diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki bölümlerde çok güçlü bir tane balık kılıcı tutmuşlardı. Ve benim ağzım burnumu kırmışlardı. En son ben öldürme etkinliğinde ben kazandım arkadaşlar. Balon dede ilk kez işe yaradı diyor. Bak bak, balon dedeye de yine laf atıyor arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde köye doğru gidelim. Bugünkü trollümüz aslında birazcık yardımcı troll. Neden? Çünkü bir tane arkadaşımız demiş ki bak bu arada bir arkadaşımızın fikri. Abi portallardan çıkan canavarlar ile trollesen, sonrasında o kılıçları kullanmak zorunda kalsalar ve kılıçların ömürleri bitse ve kırılsa demiş. Bu birazcık uzun, sığdırabilir miyim bilmiyorum ama çok güzel bir troll, mantıklı geldi. Hemen arkadaşlar girdim sunucuya, trolleyeceğiz. Hemen gidelim arkadaşlar. Tamam ya vurma. Elmaslar pistin orada 300 blok ötede. Bir dakika. <gasps> 300 blok ötede elmasları varmış ama pistin oradaymış. 300 blok ötede. Nasıl bir ötede bilmiyorum ki. Ya bırak beni diyor arkadaşlar, rüya görüyor. Şimdi hemen size trolü göstereceğim. Bu arada arkadaşlar hala like atmayanlar var. Like atanlar var ya. Adamın dibi, like atmayanlar da beleşçinin önde gideni ya. Beleş video mu izlediler arkadaşlar? Like atın, like. Çabuk çabuk hadi bekliyorum sizi, hadi bekliyorum. Hadi. Hadi bak. 3, 2, 1. Biri like atmadı. Bekliyorum hadi. 3, 2, 1. Yine atmadın. <laughs> Seni yakalarım dedim bak. Sen değil, sen attın kardeşim, sen attın. Şimdi arkadaşlar öncelikle balon kafanın evinin oraya bir tane bıraktım. Nasıl bir şey oldu lan oğlum? Oo, şuna bak. Oo, şuraya bakın. O ses ne ya diyor arkadaşlar. Vallahi <gasps> zombilere bakın. Baksanıza inanılmaz fazla çıkıyor. Uy, vallahi güzel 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 güzel. Arkadaşlar buraya da bir tane bırakacağım. Noob uyan diyor. Ah burayı bırakamıyorum. Bırakamıyorum. 6 tane çıktı arkadaşlar. Bakalım ne gibi zombiler çıkacak. Hemen izleyelim. Balon kafa şu anda savaşıyor arkadaşlar. Kılıcının canını götüreceğiz arkadaşlar. Kılıcının canını bayağı bir götüreceğiz. Bizim üzerimizde kullanamasın arkadaşlar. Allah bu ne be? Bayağı fazla çıktı he. Noob gelen zombilere vur ya diyor arkadaşlar. Vallahi inanılmaz fazla çıktı. Oo, taramalı tüfeğe geçti. Eyvah bu olmadı ama silahın da mermisi bitebilir. Sıkıntı yok o zaman. Arkadaşlar dördüncüsü de geliyor. Baksanıza bir sürü şey çıktı. Çürüket çıktı. Ay. Nasıl bir portal be bu? Saldırı var ya diyor. Uy birazcık daha fazla çıktı. Dikkat et zombi olma diyor. Arkadaşlar inanılmaz değişik koşuyorlar. Zombileri görüyor musunuz? Ben şöyle uzaktan uzaktan izleyeyim. Bak bak Noob'u kovalıyorlar ya. Vallahi Noob'u kovalıyorlar. Hemen uzaklaşalım arkadaşlar. Benim elitram nerede? Aa az kaldı. Vallahi az kaldı. Lan oğlum köye ne yaptınız lan siz? Şş, balon kafa ne yaptınız? Noob elindeki kırılacak bak, dikkatli ol. Tamam tamam kırılmaya başlamış arkadaşlar. Ne oldu ya? Ne bileyim balon kafa inanılmaz değişik bir şey oldu he. Ben de sese geldim lan, siz niye zombilerle uğraşıyorsunuz? Uyusanıza be. Saldırı vardı. He tamam o zaman sizi ilgilendiriyor. Beni ilgilendirmiyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hemen hemen uzaklaşın. Bak bak bana saldırıyor bak. Görüyorsunuz işte kötü arkadaş. Kötü arkadaş. <laughs> Hala vuruyor, hala vuruyor.
Git lan. Arkadaşlar şimdi uykuya daldığında bir anda şey yapacağız. Tekrardan spawn edeceğiz. Kesin uyumuyor biliyor musunuz? Bak kapıyı açacağından o kadar çok eminim ki. Dur bakalım. Dur bakalım nerede bunlar? Şöyle şunu kırmış gibi yapalım. Tamam mı? Bakalım arkadaşlar neredeler? Kesin saklanıyor he. Uyudu mu lan harbiden? Ha bak vallahi oradaymış. Tamam tamam. Tamam arkadaşlar bak kapıyı açtı. Gerçekten açtı. Bak arkamda şu anda. <laughs> Bak. Kapıyı açık bırakıyor bir de. Galiba uyudu arkadaşlar. Bakalım bir. Tamam tamam. Horladığına göre uyudu arkadaşlar. Bu horlamayı nerede görsem tanırım. Şimdi Noob'un evinin oraya bırakacağım. Sonrasında hızlı bir şekilde bir tane de balık kafanın evinin oraya bırakacağım. Bir tane bıraktım. Bırakamıyorum bırakamıyorum. Tamam uzaklaşalım uzaklaşalım. Bir sürü zombi çıkacak. Aşağıya doğru in. Keyfine bak. Şöyle uzaktan uzaktan izleyelim arkadaşlar. Allah oradakini balon kafa zannettim ya. Neyi gördün ya? Neyi gördün? Bekle şunları öldüreyim. Sıra sana gelecek dedi arkadaşlar. Vallahi öyle dedi. Uyandım diye. Allah! Şunlara bak şunlara. Zombiler yardım edin yardım edin. Oo ne oldu ya? Tüh. Tüh yazık oldu yazık oldu. Arkadaşlar baksanıza bak bak neler çıkıyor. Iy, patates falan çıktı. Çürük patatesle. Ne uzaktayım uzaktayım. Beni ilgilendirmiyor. Bak köyün sınırındayım. Bana dokunamazsın. Hadi dokun. Ya ne oldu? Akıllı olacaksın. Arkadaşlar böyle uğraşsınlar. Böyle böyle trolleyeceğiz. Daha korkunçları falan var mı bilmiyorum. Uzak dur. Zaten uzak duruyorum. Ne yakınınıza geleceğim ya. Dur bakalım. Abi benim havai fişeğim yok ya. Kağıtım olaydı. Aha! Aha balon kafa öldü. Tüh! Tüh öldü ya. Aha burayı bırakabiliyoruz mu? Yok, bırakılmıyormuş ya. Ah arkamdan geliyorlar. Dur dur yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi? Tüh tüh. Oh, noob maske ihtiyacımız yok. Et ne ya diyor. Baksanıza tekrardan. <laughs> Noob'a bak. Uy, arkadaşlar Noob bile şu anda güçlü biliyor musunuz? O elindeki kılıç sayesinde ya baksanıza. Uy, inanılmaz. Ben bir şey yapmıyorum be, kendiliğinden çıkıyor. Sizin uğursuzluğunuz. Kesin bir şey yaptınız. O elinizdeki kılıçlar yüzünden olabilir he. Ya o elinizdeki kılıçları atın bence bak. Lanetli o lanetli. Ha içinden çıkanlara bak. Ay bu ne böyle? <gasps> Allah bir tane buradan çıktı. Arkadaşlar bu XP'ler ne? Ya bunun normalde troll olması lazım. Böyle bir şey olabilir. Yine mi bak yine ben Troll Express'ten almadım arkadaşlar. Vallahi billahi. Bırakın peşimi bırakın. Bunlar suçlu. Bunlar arkamdalar. Yardım edin ne olur. Ya bırak bırak. Tamam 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 tamam. Öldürme öldürme. Ben evimdeyim ben evimdeyim. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar uzak dur köyden diyor. Tamam tamam. Şöyle hemen bakalım. Ne oldu? Senin elin yok ya. Ya tamam öldürme ya. Arkadaşlar baksanıza ya. Oo, şu portalın güzelliğine bakın. İnanılmaz güzel gözüküyor uzaktan. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Troll ama ödülü olan bir trollmüş. Yani ben anlamadım ki ya. Tamam ben sınırdayım sınırdayım. Beni ilgilendirmiyor. Ben böyle bakarım arkadaşlar. Yani tahmini olarak ben Balon sordum. 100-200 defa kullanabilirsin dedi. Ama yani ne kadar kullanacaklar tam olarak bilmiyorum. 5. wave'de bizim kaçmamız lazım. Yani böyle içine girip XP'leri almamız lazım. Kırıldı mı? Oha! Balon kafanınki kırıldı galiba. Aha zombi tarafından öldürüyor. Şunun tipe bak baba, kovalıyor kovalıyor şunun tipe bak. <laughs> Vallahi kovalıyor. Lan.
<laughs> Durun durun, tamam. Tamam, ben yanlışlıkla diğer tuşa basacaktım. Diğer tuşa basacaktım. Yardım edin komşular. Komşular, zombiler geliyor. Nasıl köylüsünüz siz? Bırak beni, bırak beni. Bırakın bırakın, ben değilim, ben değilim. Ya baksanız arkadaşlar ya. Öldürdü beni. Ya abi siz de ne yapıyorsunuz burada? Uyuyorlar. Biz savaşıyoruz, bunlar uyuyor ya. Arkadaşlar bakın bakın. Ne oldu? Ödül de alamadınız. Hop bir tane daha çıkarttım. Ne oldu? Al sana troll o zaman. Hainin ters maske diyor. <laughs> Ben zombilerden tarafım. Baksanıza hala öldürüyorlar ya. Akıllanmıyor arkadaşım. Akıllanmıyor bu. Vallahi akıllanmıyor. XP'si ne kadar arkadaşlar? Kendime alacak kadar param yoktu ya. Bir de stokları yoktu adamların. Seni köyden attıracağım, Süleyman'a fax attım diyor. <laughs> Bakalım arkadaşlar. Nub'un elindeki kırıldı mı acaba? Allah. Ya vurma ya vurma. Bu köyde vuramazsın. Elini kolunu indir kardeşim. Şu kalkanımı alayım da. Bak yine vurdu bak. Uslanmaz birisin sen ya. Şöyle tutalım da. Ya ateş etme, ateş etme. Ya baksanız arkadaşlar kırdı ya. Bak bak iyi oldu sana diyor. Arkadaşlar kaç tane kaldı? 28 saniye kaldı. Tamam tamam yardım edeyim ya. Yardım edeyim. Dur dur yardım edeyim ya. Arkadaşlık ölmedi. Arkadaşlık ölmedi. Dur yardım edeceğim. Yardım edeceğim. Hiç yardım etmeye de gelmiyor. Vallahi billahi. Al işte ya, senin yüzünden tekrar başladı. Aa arkadaşlar tekrardan başladı. Oo iyi iyi güzel güzel. <laughs> Yardım edeceğim diyor bir de ya. <laughs> Yapacak bir şey yok ya, yardım edeyim, gel gel. Gel gel yardım edeyim. Vurma vurma vurma. Özellik aldım, öldüremezsin artık beni kolay kolay. Arkadaşlar bayağı fazla güçlü bir özellik aldım. Aa, bak bak bana atıyor. İnşallah o silahın da kırılır da sen görürsün, kalırsın silahsız ya. Bak bak geliyor geliyor. Hadi hadi size iyi günler, iyi günler arkadaşlar. İkisinin de kılıcını kırdım. Sonunda sonunda işlerim oldu. Oh rahatladım. Vur vur vur, birazcık daha gıdıklanıyorum bak. <laughs> Ne oldu? Bak bak hala atıyor. <laughs> Arkanda zombiler var, öleceksin öleceksin. <laughs> Bak bak bana vuruyor, özellikle bana vuruyor. Arkadaşlar XP'leri falan alacağım. Ben XP'ler için buradayım. Hemen bakalım. Aha balon kafa, niye vurdun arkadaşını? Yazık günah değil mi be? Şimdi XP'lere karşı arkadaşlar bir savaş geçireceğiz ama şimdilik değil. Şöyle saklanalım birazcık. Beni arıyor var ya, beni arıyor. Sağ solda beni arıyor arkadaşlar. 5. wave açılıyor galiba. Aha. Daha da fazla zombi. İmdat, yardım edin. Yardım edin. Acaba ne olacak? Ne olacak? 30 saniyesi var. Ha, dur Nub'u da yardım edelim. Nub'a da yardım edelim. Dur dur yardım edeyim, yardım edeyim gel. Arkadaşlar XP'lerin hepsini ben alayım. XP'lerin hepsini ben alayım. <laughs> Baksanıza oyunları dondu. Vallahi oyunları dondu. Allah şunların tiplere bak. Arkadaşlar şu anda geri geldiler. Senin yüzünden bilgisayarın bozuldu. Böyle troll ne olur diyor. Vallahi ben bir şey yapmadım ki. Senin bilgisayarın dandik. Anneme söyleyeceğim diyor. <laughs> Vallahi söyleyeceğim. <laughs> Geliyor. Geliyor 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 arkadaşlar. Yine aynı şekilde abiniz hop fake. Hop fake. Devam devam. Devam ağla ağla. Ah ah. Tamam hop. Ne oldu? <laughs> Çarptı. Allah belanı. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl tip lan? Ne oluyor? Bir gelişim aldım ama ne gelişim aldım bilmiyorum. Arkadaşlar hemen aşağı doğru atlıyoruz. <laughs> Vallahi geliyor. Hop hadi bakalım. <laughs> <laughs> Düşürdüm. Zınk. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Kafana yedin değil mi mermiyi? Mermi yemedi ama olsun. Şuraları hemen bir kapatalım arkadaşlar. Gelen kişi direkt aşağı doğru düşsün. Noob daha kendine gelemedi galiba. <laughs> Bilmiyorum. Şöyle hemen kapatalım. Nerede? Oo, tamam. <laughs> Kapat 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 çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk şöyle. Şöyle hemen kapatalım. Allah! Ne oldu lan? Ana ikisi de düştü. Oğlum <laughs> var ya. <laughs> Ya baksanıza. Tamam hadi burayı tutturun. Burayı tutturun, öldürmenize izin vereceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, tutturabilecekler mi? Hadi geliyor. Gelin gelin hadi tutturun. <laughs> Arkadaşlar vallahi var ya, benim bir suçum yok ya. Bir anda şey oldu, keşke şöyle yapsaydık, suyu alsaydım. Ha bir dakika, soğan varmış. Tamam. Oh! Oh! Hileci seni. Tamam arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? MLG yapacağız. Yapamazsam noob'um ya. Gerçek. Hadi bakalım. Hadi bakalım ters maske yaparsın. Yaparsın yaparsın. Bak bak bak. Yukarı doğru mu geliyor? Ne yapıyorsun lan sen? Sinek gibi dolaşıyor baksanıza. <laughs> Kendiliğinden düşüyor. Dur bakalım MLG yapabilecek miyim arkadaşlar? Geliyor geliyor. Ters maske abiniz. Yoksa MLG mi yapıyor? Oy! Easy. Easy. Tekrardan. Hadi bakalım hadi bakalım. Bir tane daha geliyor. Hadi bakalım hadi bakalım. MLG'ye bakın şimdi. Oy! Fena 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 fena. Tamam. Bir tane daha bir tane daha. Ölene kadar arkadaşlar. Hadi bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Oy! Tamam. Ne oldu? Şuna bak şuna bak. <laughs> Odaya girmiş. <laughs> Odaya girmiş sivrisinek gibi duvardan duvara vurdu kendini arkadaşlar. Yakacağım öyle. Hayır hayır tamam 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 tamam. Tamam tamam. Uy, MLG'ye bak. Güzel güzel. Tamam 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 gel ya gel gel. <laughs> Görürsün sen diyor. Hayır yakma yakma <laughs> yakma. <laughs> Yakıyor pislik. Yakma. <laughs> Hayır hayır bak. Elleme. Sen çok kötü birisin ha. Gel buraya gel. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Bırakın bırakın. Bak yakmayın evimi ya. Evi yakmak yasak. Ne oldu? <laughs> Kendisine sektiriyor ya topu. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Troll yapmak da yasak. Bak hala atıyor. <laughs> Yine kullanmak da. <laughs> Hala atıyor. Tamam. <laughs> Ya yakma evimi ya. <laughs> Yanıyor. Pislik korkak. Evimi yakmaya çalışıyor. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Tamam tamam. Hayır hayır oraları yakma. Yakma oraları. Hayır. Sen çok kötü birisin. Köylülerin var ya evlerini yaktı. Süleyman abiye söyleyeceğim. İzle ve gör. İzle ve gör. Niye yaktın evi diyor. Kendisi yaktı. Yalan söylüyor. Çakmağım bile yok. Vallahi baksanıza. Terbiyesiz. Vallahi terbiyesiz. Git git. Git senden görüşeceğiz. Yazık ya, baksana köyünün evini yaktı. Bak bak yalan söylüyor arkadaşlar. Vallahi yalan söylüyor. Gördünüz mü? Hala yakıyor ya. Hala yakıyor. Bak bak. Aa! Pislik. Pisliksin sen. Bak şimdi diyecek ki hadi nayna bak bak en son ben öldürdüm diyecek. Bak o kadar öldürdüm. Ya baksana köyü ne hale getirdi. Ha bak en son ben öldürdüm anana diyor. Tamam tamam ben gösterdim göstereceğim. Arkadan saldırdım. Sen görürsün bak senin de saçlarını yolacağım senin. Ah oyundan çıktı. Bir de oyundan çıkmayı öğrendiler. Şunlara bak ya.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Hala like atmayanlar varsa şu anda harbiden çok ayıp edersiniz. Like atmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay. Like atın, like like like'lar önemli. Çabuk çabuk çabuk. Nereye girdim ben? <laughs> Nereye giriyorum? Canavarlar falan vardır orada.